Brisa hissesinde son durum ne? Grafiğe bakıp kara kara düşünenler, acaba satsam mı diyenler, belki de tam alım zamanıdır diye heyecanlananlar. Hepiniz için şu grafiği masaya bir yatıralım bakalım bize neler anlatıyor. Gördüğümüz bu son kırmızı mumlar can sıkıcı olabilir, kabul ediyorum. Fiyat 77 lira 40 kuruş seviyelerine kadar geri çekilmiş. Ama durun, hemen panik tuşuna basmayın. Resmin tamamına bakmak lazım. Şöyle bir Temmuz ayından bugüne geldiğimizde ne görüyoruz? Hisse güzel bir rally yapmış, 85-86 lira bandına kadar tırmanmış. Burası adeta geçilmesi zor bir duvara dönüşmüş. Ağustos ayında bu duvarı bir yoklamış, geri dönmüş. Sonra Eylül ayında bir düşüş yaşamış, 72 liralara kadar gevşemiş ama oradan çok güzel bir tepki alarak tekrar ayağa kalkmış. Ve Ekim ayının başında ne yapmış? Tekrar o 85 liralık çetin cevize kafa atmıyor. Ama yine geçememiş. Yani bizim için artık kritik seviye belli. 85-86 lira bandı. Burası geçilmeden yeni bir zirveden bahsetmek için henüz erken. Peki şimdi ne olacak? Bu geri çekilme nereye kadar sürer? İşte burada devreye bizim teknik göstergelerimiz, yani yol haritamız giriyor. Aşağıda hemen RSI'ya yani göreceli güç endeksine bir göz atalım. 14 günlük RSI şu an 45.14 seviyesinde. Bu ne demek? Ne aşırı alım bölgesinde ne de aşırı satım. Yani hisse ne çok şişmiş durumda ne de yerin dibine girmiş. Tam ortada kararsız bir bölgede takılıyor. Bu bize diyor ki evet, bir miktar güç kaybı var ama henüz alarm zilleri çalmıyor. Ama benim asıl dikkatimi çeken gösterge hemen altındaki CCI, yani emtia kanal endeksi oldu. Bakın CCI eksi 158.94 gibi oldukça düşük bir seviyede. Genellikle eksi 100'ün altı aşırı satım bölgesi olarak kabul edilir. Yani fiyatlar kısa sürede biraz fazla düşmüş, adeta bir yayın gerilmesi gibi düşünebilirsiniz. Bu durum genellikle bir tepki yükselişinin habercisi olabilir. Sanki lastiğin havası biraz fazla inmiş de her an bir pompa takviyesiyle yeniden şişebilir gibi bir sinyal veriyor bize. Toparlayacak olursak, evet kısa vadede bir satış baskısı var ve hisse 77 lira seviyelerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer bu seviye aşağı kırılırsa Eylül ayında destek olan o 72-74 liralık sağlam kaleye kadar bir geri çekilme görebiliriz. Ancak CCI göstergesinin bu kadar düşük olması buralardan ya da bir kademe alttan bir tepki alımının gelme ihtimalini masada tutuyor. Yukarı yönlü bir hareket için takip edeceğimiz ilk engel 80 lira seviyeleri, asıl büyük hedef ise o bir türlü aşılamayan 85-86 liralık zirve bölgesi. O zirve aşıldığında ise Brisa için yepyeni bir hikaye başlayabilir. Kısacası mevcut durum bir miktar bekle ve gör durumu gibi. Göstergeler bir tepki potansiyeli barındırıyor ama henüz o güçlü al sinyali tam olarak gelmiş değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu grafik hakkında? Kendi beklentileriniz, yorumlarınız nelerdir? Aşağıda fikirlerinizi mutlaka paylaşın. Hep birlikte tartışalım.